Güzel canlar, öncelikle cemi cümlenizi yüreğimizdeki hak, ehlibeyt ve insanlığın en yüce değer yargılarıyla selamlıyor, aşkı niyazlarımızı sunuyoruz. Cenab-ı Hak cemi cümlemizin yar ve yardımcısı Hızır kılavuzu olsun. Kırkların Yolu programımızla birlikte sizden gelen soruları cevaplamaya, soruları açıp Alevi toplumunun yolunun, edebinin, erkanının işleyişine devam edeceğiz.
Pirim himmet eyleyin aşkı niyazımla.
Himmet haktan olsun.
Sevgili pirim, biliyorsunuz geçen haftada Aleviler neden namaz kılmaz konusunu işlemiştik. Bu konuda da yorumlar ve sorular aldık. Aynı zamanda İslam salat kelimesini de Aleviler, İslam'ın şartı kaçtır? Aleviler bu şartlara uyar mı ve Alevilik de İslam'ın şartı 5 midir? Bu soru da bize çok gelen sorulardan birisi. Ve bir de yine yorumlarda şu da bahsedilmiş: Aleviler öyle bir namaz kılar ki bizim namazımız hiç kimsenin namazına benzemez diye de yorumlarımız var bazı dedelerimizden. Tekrar bu konularda sizden bilgi rica ediyoruz.
Eyvallah Solmazcan.
Teşekkür ediyorum.
<clears throat> Öncelikle İslam'ın şartı 5 mi?
Evet.
Aslında İslam'ın şartı 5 söylemi İslam'ın altına döşenmiş en büyük dinamit. Şöyle ki bir din ibadetleri yerine getirmek için mi gelir? Bir din insanı insan edebilmek için mi gelir? Örneğin İslam'ın şartı 5 bugün Sünni mezheplerce kabul edilen, çünkü onların dayandığı nokta Buhari'dir, Tirmizi'dir, diğer hadisçi kişilerin beyan ettiği hadislerdir. Peki Kur'an-ı Kerim'de İslam'ın şartı 5 diye bir ayet var mı güzel canlar? Kur'an-ı Kerim'de İslam'ın şartı 5'tir diye bir ayet yok. Peki bir bakalım. İslam'ın şartı 5 diye ifade edilen şeyler ne? 1. Kelime-i şehadet. 2. Namaz. 3. Oruç. 4. Zekat. 5. Hac olarak ifade ediliyor. Evet. Güzel canlar, düşünün, kelime-i şehadeti çıkardığınız zaman 4 tanesi ibadetin farklı çeşitliklerini anlatmakta. Peki İslam dini sadece bu ibadetleri yerine getirme şartını mı getirmiş? Yoksa bu ibadetlerin Bu ibadetleri yapmakla insanın ulaşması gereken bir nokta mı var? Ama bugüne kadar ezberci bir şekilde Kur'an'da olmayıp ama mezheplerce sistemleştirilmiş İslam'ın şartı 5 noktası bu topluma dayatıldı. Şimdi Alevi toplumuna da soruyorlar Solmazcan. Diyorlar ki İslam'ın şartı 5.
Evet dedem.
Siz niye İslam'ın şartlarını yerine getirmiyorsunuz? Biz de soru soruyoruz. Kur'an-ı Kerim'de hangi ayette İslam'ın şartı 5 diye bir ayet var? Bize ayet getirmeniz lazım. Efendim ayette yok ama hadiste var. Hangi hadislerde? Peygamberden sonra 200-250 yıl sonra yaşamış ve kendi kitaplarında beyan etmiş kişilerin beyanatıyla bize böyle bir şeyi dayatmaktadırlar. Peki nerede karşılaşıyoruz? Okullarda karşılaşıyoruz güzel canlar. Okullarda Alevi çocuklarına din, kültür ve ahlak bilgisi derslerinde İslam'ın şartı 5 noktasında öğretme noktasında böyle bir olguya girişilmekte. Bir, biz İslam'ın şartı 5 olarak inanmıyoruz ki. Alevi inancında İslam'ın şartı bir insanın cümle varlıklarla barışık içerisinde olması.
Evet.
Hiçbir varlığı yıkmadan, kırmadan, incitmeden, dökmeden, cümle varlığı severek, sayarak, hürmet ederek, hizmet ederek bir anlayış var.
Eyvallah.
Güzel canlar, İslam'ın tek bir şartı var. Tek bir şartı. İnsanın insan olması, insanın kendisini bilip insan-ı kamil mertebesine gelmesi, İnsanın kendi kitabını okuyup Hazreti Peygamber'in getirmiş olduğu kitabın mana noktasını algılayabilecek noktaya gelmesi. Kur'an-ı Kerim'de İslam'ın şartı 5 diye bir ayet bulunmamakta. Var olan hadisler de bizi hiç alakadar etmemekte. Çünkü bu hadisler bizce sahih değil. Neden? Peygamberimiz Kur'an'a göre mi konuşur?
Evet.
Cenab-ı Hakk'ın tebliğ ettiklerini tebliğ etme noktasında mı beyanda bulunur?
Evet.
O zaman Peygamberimiz Kur'an'da olmayan bir şeyi beyan etmesinin de mümkünatı yok. Yine başka bir açıdan daha bakacağız. Bugün Sünni İslam olarak kendisini ifade edenler bizlere diyorlar ki İslam'ın şartı 5. Eğer ki siz de Müslümansanız, siz de İslamsanız, siz de bu İslam'ın 5 şartını yerine getirmek zorundasınız. Biz bir önceki programımızda salatı ifade ettiğimiz zaman bizim salatımızla bugün yapılan salatla hiçbir alakasının olmadığını gördük.
Evet.
Şimdi bu nokta itibariyle Sünni kardeşlerimiz için İslam'ın şartı 5 olabilir.
Eyvallah dedim.
Peki Alevilerce İslam'ın şartı ne? Kur'an'ın kendisi.
Peki Kur'an ne demek? Kur'an demek okunulacak kitap demek. Okunulacak kitap nedir? İnsanın kendisidir. Demek ki insan ne zaman kendisini okuma koşuluna gelirse o zaman İslam'ın şartını yerine getirmiştir. Yine başka bir açıdan da Solmazcan dile getirmek istiyorum. Bir de bizim içimizde Alisiz, harici dediğimiz iblisler var.
Eyvallah.
İmam Ali'yi reddediyor. Hazreti Peygamber'i reddediyor. Kur'an'ı reddediyor. Hemen buradan bir noktayla ifade edelim. Onlar da diyorlar ki eğer ki siz Müslümansanız Müslümanların şartı 5, gidin Müslümanların şartını yapın. Bakın büyük bir çelişkiyle yaklaşıyor. Neden? İslam'da İslam'ın şartının 5 olmadığını bilmiyor. Bu bir cehalet mi? Cehalet.
Eyvallah.
Bunun amacı ne? Alevi toplumunu İslam'dan, Hak Muhammed Ali inancından, Ehl-i Beyt'in nurundan, 12 imamların ışığından koparabilmek için orada bir çelişki yaratıyor. Ama İslam'ın şartı 5 değil ki. Sünnilerin şartında İslam'ın şartı 5. Bizim İslam anlayışımızdaki şart tek bir şey. İnsanın insan olması, insanın insanı kamil olması. Şimdi karşılaştıralım. Bir yanda Emevi İslam'ının getirmiş olduğu 5 şart, ikincisi de Alevi inancından kopmuş, Hak Muhammed Ali'yi inkar edenlerin Müslümansanız niye Müslümanlar gibi ibadet etmiyorsunuz? Şimdi burada iblis kelimesini bilakis kullandım. Neden?
Evet.
Adem Ata bir peygamber midir?
Peygamber
İblis Adem Ata'yı reddedip secdeden çekindi mi?
çekinmiş.
Alisiz hariciler de peygamberi reddetmekle İblis'le aynı konumda mı değil mi? Aynı konumdasınız. Nasıl ki o iblis-i lain, o şeytan Adem'i reddettiyse, Adem'e secde etmediyse, sizlerin de Hazreti Peygamberi, o güzel Muhammed'i alemlere rahmet olarak gönderilen o ulvi insanı, manevi alemin cümlesini kendisinde cem eden o güzel Nebi'yi reddetmekle iblis noktasındasınız. Şeytanın söylemlerini dile getirmektesiniz. Neden? Alevi toplumunu Sümerlere, Hititlere, Luvilere veya da daha başka noktalara götürmektesiniz. Bakıyoruz, bunlarda tanrıcıklar var. İslam'da tanrıcıklar diye bir olgu var mı?
Yani peygamberimiz putları kırmıştır en birinci görev.
Allah tektir diyoruz. Bakın ilah tek.
Evet. Eyvallah.
Ama bunlar Sümerlerin var olan büyük putlarını, ilahlarını, 3000 ilahı var Sümerlerin. Valla bizim tek ilahımız var. İşte bu yüzden bir taraf bize İslam'ın şartını kelime-i şehadet, namaz, oruç, hac, zekat olarak dayatırken tabii biz bunu reddediyoruz. İslam'ın şartı Kur'an'ın kendisi. Şimdi burada sorularla bunu çürüteceğiz.
Namaz kılmayan bir adam cehenneme gidiyor diye bir ayet yok.
Evet.
Namaz kılmıyorsanız Kur'an'da güzel canlar, namaz kılmadığınızdan dolayı cehenneme gideceğinize dair bir ayet yok. Oruç tutmadığınız zaman cehenneme gideceğinize dair bir ayet de yok. Zekat vermediğiniz zaman da cehenneme gideceğinize dair bir ayet yok. Hacca gidemediğiniz zaman da cehenneme gidemeyeceğinize dair bir ayet yok. Ama kul hakkını yeme noktasında ayetler var. Soruyoruz. Bu dört unsur mu yoksa bir kul hakkı hepsini bertaraf etti mi?
Eyvallah.
Kul hakkı yediğim zaman, adam öldürürsem, şirk yaparsam, Kur'an'daki yasakları yerine getirirsem, yani nefs-i emmaremin kötülüklerine uyduğum takdirde cehenneme gidiyorum. Ama bu dört tanesini yapmadığım zaman cehenneme gitmiyorum. O zaman İslam'ın şartı ne? Kul hakkı yememek. Peki soruyoruz. Kur'an'da anne baba hakkı şart mı, şart değil mi? Kolu komşu hakkı şart mı, şart değil mi? İnsanların hak ve hukukuna riayet etmek şart mı, değil mi? Yalan söylememek şart mı, değil mi?
Evet pirim yine.
Bakın dikkat edin, İslam'ın şartı bunlar. Ama bugün Emevi anlayışında İslam'ın şartı getirilmiş, 5 tane şarta koymuş. Peki bu şirk mi değil mi? Şirk.
Şirktir pirim.
Siz Kur'an'da bulunan emirleri şart olarak kabul etmiyorsunuz, getiriyorsunuz, bu 5 tanesini şart koşuyorsunuz. Ama lafa geldiği zaman da efendim bunlar şart ama onlar da şart. O zaman niye İslam'ın şartı 5 diyorsun? O zaman İslam'ın şartı Kur'an'ın kendisi. Biz İslam'ın şartı Kur'an'ın kendisi dediğimiz takdirde bütün olanları ele almış olur muyuz? Hepsini kabul etmiş olur muyuz?
Tabii ki pirim.
Kabul etmiş oluruz. Şimdi sorularımız devam ediyor. Alevi toplumunun çocuklarına ve gençlerine okulda İslam'ın şartı 5'tir öğretisi öğretilmeye çalışıyor. Lütfen bizim çocuklarımıza şirk öğretmeyin. İslam'ın şartı 5 değil. İslam'ın şartı Kur'an'ın kendisi. Kur'an'ın istemi de ahlaklı bir insan olmak, nitelikli bir insan olmak, erdemli bir insan olmak, faziletli bir insan olmak, kendini bilerek, Rabbini tanıyarak hakkın gerçekliğine varma noktasıyla bir anlayıştır. Şimdi o zaman çok büyük bir sıkıntı var burada. Kelime-i şehadet. Eşhedü enne la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden abdüğü ve resulü diyor. Eşhedü enne şahitlik ve tanıklık ederim mi demek?
Evet.
Ya Allah'ı görmüyorsunuz. Görmediğiniz şeye nasıl şahitlik edeceksiniz?
Ya.
Kalp gözünüz açılmamış.
Evet.
Kafa gözüyle bakıyorsunuz ama şahitlik ediyorsunuz. İnsanın görmediği bir şeye şahitlik etmesine yalancı şahitlik denir.
Ne zaman ki Cenab-ı Hakk'ın koşuluna gelir, Cenab-ı Hakk'ın bize bahşettiği basiret gözüyle görme noktasına gelirsek şehadet edebilir miyiz? Ederiz. Şuhut alemine nasıl şehadet ediyorsak gördüklerimize, görünmeyen alemde olanı da o basiret gözüyle, kalp gözüyle, can gözüyle, gönül gözüyle gördüğümüz takdirde biz şehadet noktasına geliriz. İman ediyor muyuz? Evet, biz iman ediyoruz. Allah tektir. Eşi ve benzeri yoktur. Hazreti Peygamber onun Resulüdür. Adem Ata'dan Muhammed Mustafa arasında gelip geçen cümle nebiler, cümle Resuller onun Resulüdür. Onun habercisidir. Nedir haberci? Mana aleminden madde alemine, hak aleminden halk alemine, enfüs aleminden afak alemine haber getiren. Düşünün, içi manadan habersiz bir adamın oradan haber getirmesinin mümkünatı olabilir mi?
Eyvallah.
Düşünün, siz benim evimden yaşamıyorsunuz ama benim evimden haber vermeye çalışıyorsunuz. Mümkünatı var mı? Ben sizin evinizde yaşamıyorum.
Tabii ki yok pirim.
Sizin evinizle ilgili haber vermeye çalışıyorum. Böyle bir şeyin olmasının mümkünatı yok. İşte buna yalancı şahitlik denir. Şimdi gelelim ikinci noktaya. Namaz. Biz namaz kelimesini açıkladık. Biz namaz kavramını kullanmıyoruz. Salat mı? Salat. Niyaz mı? Niyaz. Cenab-ı Hakk'a dönmek mi? Dönmek. Destek mi? Destek. Biz bu kavramları kabul ediyoruz. Peki, İslam'ın şartında, Emevi anlayışında günde 5 vakit namaz kılınmak zorunda. Doğru mu?
Evet pirim.
Ama Kur'an'da 5 vakit namazla ilgili ayet yok. Kur'an'da olmayan bir ayetle bizden nasıl 5 vakit bir salat veya da sizin anlayışınızda bir namaz kılmamızı bekleyebilirsiniz? Bakın, bugün kılınan namazın Hazreti Peygamberle hiç alakası yok. Bu peygamberden sonra Emeviler tarafından şekillendirilmiş, içine çeşitli dualar aynı zamanda Kur'an'da da var olan bazı surelerde konarak bir ritüel haline getirilmiş. O zaman soruyoruz. Günde 5 vakit namaz kılmayan ve bu anlayışı kabul edenler ne durumda?
Evet.
Diyorum ki İslam'ın şartı 5.
Evet.
5 vakit namaz kılmam lazım. Doğru mu?
Evet, kılmayanlar.
Kılmıyorum.
Evet.
O zaman İslam'ın şartı güme gitti.
Evet.
Geliyoruz. 30 günlük oruç tutuluyor. Bu noktada biliyorsunuz Alevi toplumu Ramazan'da 30 günlük bir oruç tutmuyor. Bu noktayı da başka bir zamanda tekrar açacağız.
Evet pirim.
Peki 30 günlük oruç tutmadı.
İnşallah.
Gizli gizli yedi. Ne yapacağız? İslam'ın şartı. Ha, yapanlar için söyleyecek bir şeyim yok. Zekat diyor ki 40'ta biri, yani %2,5'u.
Genelde de tam uygulanamıyor pirim.
Hayır, Kur'an'da da yok. Kur'an'ın hangi ayetinde zekat 40'ta 1'dir diye bir ayet var?
Kur'an'da da yok.
Şuraya getirmek istiyorum Solmazcan. Kur'an'da olmayan bir şeyi farz göstereceksin, şart göstereceksin. Bakın, olmayan bir şey.
Evet. Evet.
Ve de Alevi çocuğuna diyeceksin ki veya da iş yerinde bir Alevi cana diyeceksin ki siz Müslümansınız. Niye İslam'ın 5 şartını yerine getirmiyorsunuz? İslam'ın şartı dediğiniz şartlar Kur'an'da ayetlerle farz değil ki yerine getirelim. Onun için bu da biraz sert bir kelimeyle ifade edeceğim. Yakamızdan düşün. Öyle mi inanıyorsunuz? Saygımız var. Ama Alevi toplumunu götürüp Kur'an'da olmayan, Muhammedi anlayışta olmayan, Ehl-i Beyt'in işleyişinde olmayan, 12 imamların işleyişinde olmayan şartlarla donatmaya çalışmayın. Biz yolumuzu biliyoruz. Biz edep erkanımızı biliyoruz. Biz Muhammed Mustafa'nın getirmiş olduğu o manevi İslam'ı biliyoruz. Bu nokta itibariyle Alevi toplumuna, Alevi çocuklarına İslam'ın şartı 5'tir diye bir dayatma hiç kimse getiremez. Ama yapıyor mu? Bizim de bir şey söyleme hakkımız yok. Yapabilirsiniz, eda edebilirsiniz, böyle kabul edebilirsiniz. Buna bir saygı duyuyoruz. Ama biz sizin gibi 5 şartı yerine getirmiyoruz diye kafirsiniz deniyor mu? Deniyor. Namaz kılmıyorsan kafirsin deniyor. 30 günlük oruç tutmayınca zındıksın deniyor. Vallahi biz bunların hiçbirini kabul etmiyoruz. Biz Muhammed Mustafa'nın işleyişi noktasında ne getirdiğini bildiğimiz için o bildiklerimizle devam edeceğiz. Güzel canlar, Alevi inancında İslam'ın şartı 5'tir diye bir kural yok. Bu kural Sünni kardeşlerimizin inancında mevcut. Kur'an-ı Kerim'de İslam'ın şartı 5'tir diye bir ayet de yok. Ama Kur'an-ı Kerim içinde şunu bulabilir misiniz? İman etme ayet var. Salat edin var. Oruç tutun var. Zekat verin var. Hac noktası, burası da çok önemli çünkü sorularımızdan bir tanesi de şu olacak.
Açmamız gerekiyor pirim. Evet.
Hacca Aleviler hacca gider mi? Hac ne demek? Bugün Alevi toplumunun hacca gitmemesinin sebepleri ne? Veya da geçmişteki bizim erenlerimiz, evliyalarımız, gerçeklerimiz, insan-ı kamillerimiz hacca gitmiş midir? Hacca giderken hangi anlayışla hac yapmışlardır? Örneğin bugün Kabe'de hac zamanında bir mezhebin anlayışına göre mi hac ediliyor yoksa İslam'a göre mi?
Bunu bir sormak lazım. Güzel canlar, şu anda Mekke'de eda edilen hac İslam'la alakası yok. Hanbeli mezhebinin ve bugün de Vahabi mezhebinin işleyişi ve itikatı üzerinde yapılıyor. Ben Vahabi değilim ki. Ben Hanbeli de değilim. Biz ne diyoruz? Biz Hak Muhammed Ali diyenlerdeniz.
Evet Bey.
Cenab-ı Hak ne buyurmuşsa, Muhammed Mustafa nasıl eda etmişse, İmam Ali nasıl haline geçirmişse, bizim için geçerli olan, bizim için olması gereken nokta bu. O zaman şunu net altını çizelim. Alevilerin İslam'ın şartı 5 diye ne bir kaideleri ne bir şartları, böyle bir olgular yok. Ama Kur'an'ın içerisinde bulunan bütün hakikatleri, bütün gerçekleri kabul ediyor muyuz? Ediyoruz. Etmediğimiz takdirde Muhammed Mustafa'yı reddetmiş oluruz. Bunun basit bir örneğini vermek istiyorum. Ben Avrupa'dayken dedeyim diyor, seyidim diyor, ocak beyan ediyor. Efendim biz Kur'an'ı kabul etmiyoruz. Senin seyit olmanın nedeni o Kur'an'ın gelmesi. Kur'an'ı reddettiğin zaman sen zaten boşa çıkmış olursun. Bindiği ağacı kesen bir seyit.
Evet Pirim. Ne üzücü bir durum.
Böyle, evet, böyle üzücü bir durum var. Biz asla yönümüzü Hak Muhammed Ali'den çevirmedik. Hak Muhammed Ali'den yüzünü çevirenlere gelelim. Bir, Ebu Cehil tayfası mıdır? Ebu Sufyan tayfası mıdır?
Evet.
Yezid tayfası mıdır? Hariciler midir? Peygamberlerde yüzünü çeviren iblis midir? Hak Muhammed Ali inancını, Hak Muhammed Ali yolunu, Kur'an'ı inkar eden iblisin yoluna tabi olmuştur. Onun için bu nokta itibariyle de Ali'siz haricileri biz Alevi olarak kabul etmiyoruz. Neden? Haşa ki biz iblisin yoluyla yol almayız. Biz ancak insani kamillerin, kendisini bilenlerin, ölmeden önce ölüp dirilenlerin yolunu ışık alırız, rehber alırız. Bu nokta itibariyle de Alevi toplumu bu olguları niye kabul etmediğini aktarabilmeli ve ifade edebilmeli Solmaz Can.
Çok doğru söylüyorsun Pirim.